Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı kolay olan, ağızda eriyen, kıyır kıyır olan bembeyaz nişastalı çatlak kurabiye yapacağız. Vereceğim ölçüler tam kıvamındadır. Garantidir. Benim 25 yıldır yapmış olduğum kurabiyedir. İnanın çok lezzetli oluyor. Çayın yanında harika bir lezzet. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. 2 yumurta sarısı önce çırpıyorum. Ardından 200 gram oda sıcaklığında tereyağını ekliyoruz. 1 paket vanilin, 8 ila 9 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Daha sonra 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyerek karıştırıyoruz. 1 su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüm 200 mililitredir. Çırpıcıyla birbirine özleştiriyorum. Ardından 3 su bardağı nişastamızı yavaş yavaş ekliyoruz. Bir kere de eklersek hamurumuz çok kuru olur. İstediğimiz kıvama getiremeyiz. Malzeme listesini açıklama kısmına bıraktık. Oradan bakabilirsiniz. Yavaş yavaş eklemiş olduğum nişastamın sonuna geldik. Biraz yoğurup en son bir paket kabartma tozumuzu ekleyerek iyice yoğurmaya başlıyoruz. Nişastalı kurabiye hamurumdan 30 adet pazı elde ettim. Ve tek tek pazıları yuvarlıyoruz. Üzerine çok hafif bastırıyorum. Ve bu işleme devam ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayınız. Kurabiyelerimin üzerine pul bitter çikolataları tek tek hafifçe bastırarak süslüyoruz. Bu nişastalı ve unlu kurabiyede tereyağı yerine bir paket sana yağı da kullanabilirsiniz. Kurabiyemiz çok kıyır kıyır oluyor ve ağızda eriyor. Hiç denemeyenlere mutlaka denemelerini tavsiye ederim.
Önceden ısıtılmış alt üst ayarda 170 derece sıcaklıkta 10 veya 15 dakika pişiriyoruz. Altları hafif pembe olacak şekilde, üstü beyaz kalacak şekilde olacak. Çatlayınca zaten pişmiş demektir. Benim fırınımda 12 dakikada pişti. Kurabiyelerim pişti, görünümü böyle. Beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.